Hayırlı günler hanımlar. Nursel'in El İşleri YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere sakallı ipten papatya modeli banyo paspas yapılışını göstermeye çalışacağım inşallah. Eğer kanalıma abone değilseniz, abone olursanız ve videolarımı beğenirseniz çok sevinirim arkadaşlar. Abone olmak ücretsizdir. Kanalıma abone olup bildirim zilini açarsanız bir sonraki videolarda anında haberdar olursunuz. Ve gördüğünüz gibi bu iplerimi kullanıyorum. Sakallı ip ile patiklik ipimi karıştırarak örüyorum arkadaşlar. Evet. Bu ipimi de aynı şekilde karıştırıyorum ikisini. İki iplerimi karıştırarak örüyorum. Şişim ise 5 numara arkadaşlar. Ve modelimin yapılışına geçiyorum. İki ipimi bu şekilde karıştırarak örüyorum arkadaşlar. İpimi 50 santim katladım arkadaşlar bu şekilde. Ve şişimi ipimi bu şekilde aldım. Ve 25 ilmekten başlıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. 2 ilmeğim oldu. 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 ve 25 ilmekten başladım arkadaşlar. Buradaki ipimi buraya bağlıyorum. Baştaki ilmeğimi örmüyorum arkadaşlar. Şişimi bu şekilde aldım. Ve ikinci ilmeğimi düz örüyorum arkadaşlar. İlmeklerimin hepsini düz örüyorum.
Çok kolay bir model arkadaşlar. Sizler de kolaylıkla yapabilirsiniz arkadaşlar. Evet, 25 ilmeğimi düz ördüm arkadaşlar ve çeviriyorum. Baştaki ilmeğimi örmüyorum. Şişime bu şekilde alıyorum. Ve bu ilmeklerimi de aynı şekilde düz örüyorum. Sıramın sonuna kadar düz örüyorum. Üçüncü sıramı da bu şekilde düz ördüm arkadaşlar. Ve çeviriyorum. Yine aynı şekilde düz örüyorum.
Evet, bu şekilde örüyoruz arkadaşlar. Çok basit bir model. Kare şeklini alıncaya kadar bu şekilde örüyorum arkadaşlar. Modelimi kare şekli oluncaya kadar ördüm arkadaşlar. Ve ilmeklerimi kapatıyorum. Bir tane ilmeğimi alarak içinden geçirerek bu şekilde kapatıyorum arkadaşlar.
İlmeklerimi kapattım. Bu şekilde 4 tane kare daha örüyorum arkadaşlar. Bir tane ördüm, 3 tane de örüyorum. 4 tane kare şeklinde paspasımı örüyorum. Beyaz ipimle 4 tane karemi ördüm arkadaşlar. Ve kahverengi ipime geçiyorum. Aynı bu şekilde kahverengi ipimle de 4 tane kare örüyorum. Kahverengi ipimi de aynı beyaz ipim gibi aynı şekilde iki ipimi birleştirdim ve 25 ilmekten başladım arkadaşlar. Bir tane ilmeğimi şişime alıyorum. Aynı şekilde düz örüyorum arkadaşlar. Evet, sıramı sonuna kadar düz ördüm. Çevirdim. Yine aynı şekilde düz örüyorum.
Evet, sıramın sonuna kadar düz ördüm. 4 tane de kahverengi ipimle ördüm. Bir tane de sarı ipimle ördüm. Ve bu parçalarımı birleştiriyorum. Evet, ipimi kahverengi ipime sabitledim. Bir tane zincirimi çektim. Ve beyaz ipimin köşesine sık iğne yaptım arkadaşlar. Bir tane zincir çekiyorum. Ve kahverengi ipime bir tane sık iğne yaptım. Bir tane zincir çekiyorum. Beyaz ipime bir tane sık iğnemi yaptım. Bir zincir. Yine kahverengi ipime bir tane sık iğne yaptım. Bir tane zincir çektim. Beyaz ipime sık iğne yaptım. Bir tane zincir çektim. Kahverengi ipime sık iğne yaptım. Bu şekilde birleştiriyoruz arkadaşlar. Papatya modelim bu şekilde arkadaşlar. Çok kolay ve güzel bir model arkadaşlar. Sizler de kolaylıkla yapabilirsiniz. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Videolarımı beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.